Senin alacağın arsa buralarda bir yerde mi lan?
Ha, burada abi.
La bizi getirdin buraya ta uğraştırıyorsun bizi ya.
Abi bir gör içine sinsin da abi. Uyguna buldum da.
Şu gelen adam mı?
Ha bu abi.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ ol amca, hoş bulduk. Abimi getirdim arsaya bakmak için de Allah'ın.
Hele sen bir geç şöyle bir geç, büyüklerin işine karışma. Dayı arsa hangisi?
Bak yeğenim bak. Şu görmüş olduğun araziyi komple satıyorum.
Abi gördün mü? Abi kaç dönümlük yer lan burası?
Evet alan güzel de parası da güzeldir.
Buna yok oğlum yok, burası on beş dönüm. sekiz milyon istiyorum.
sekiz milyon mu?
Bak abi ben sana söylemiştim. Adam burayı uyguna da veriyor. Hemen alalım abi.
Burası çok uygun lan. Ben burayı kardeşime kaptırmayayım. Alayım gizlice satayım. Sen üçkağıtçısın lan, üçkağıtçı.
Ne diyorsun lan? Baban yaşında adamım. Ne üçkağıtçısı?
Abi sen ne diyorsun şimdi ya? Adama niye üçkağıtçı diyorsun? İş bozulacak ya.
Lan bırak bozulsun. Lan oğlum sen buraya aldığın zaman ne müteahhite verebilirsin, ne buraya bir ev yapabilirsin, ne buraya bir tane çivi çakabilirsin. Problemli yer burası oğlum.
Niye abi? Hayırdır anlamadım ben. Sen nereden biliyorsun abi?
La oğlum sen kırık mısın? Al yarın ne yaparsan yap buraya.
Konuşma. Yapsaydın zamanda sen yapsaydın. Utanmaz adam. Üçkağıtçı adam.
Hayırdır lan sen nasıl bana üçkağıtçı diyorsun?
Sana hayırdır lan.
Ulan ben burayı dün satıyordum
Hayırdır.
Ne yapıyor lan bunlar?
satıyordum. Sizin yüzünüzden
Kime
Şaşırmışlar lan.
arsayı satamadım.
satıyordun dayı?
Ben burayı arsayı dün satıyordum.
Kime satıyordun kime? Sen burayı kimse satamazsa kimse burada bir şey yapamaz dayı.
Ya üç kişi gelmişti, ben onlara veriyordum veriyordum.
Adamı dellendirme dayı.
Ulan nereden başıma bela oldunuz siz be?
Ya amcacığım belli ki senin bu arsa bize olmaz. Yorma bizi. Gel amca gel ya. Gel amca ya.
Ulan siz nereden benim başıma bela oldunuz be?
Konuşma. Belalı arsayı bize kitlemeye çalışıyorsun. Can, sen arabaya geç. Ben bunu haddini bildirip geleceğim.
Ya abi bırak ya. Yaşlı başlı adam abi ya. Yakışır mı abi bize ya?
Lan kral sen kimsin bana hat, haddini bildiriyorsun?
Elimden bir kaza çıkacak. Can, sen arabaya geç. Sen buradasın diye senden güç alıyor bu. Sen geç, ben bunun haddini bildireceğim.
Tamam abi ben senin lafın üstüne laf söylemiyorum. Ben geçiyorum abi, sen halledersin.
Senin derdin ne yeğenim?
Yahu aslan dayı, ver senin şu elini öpeyim.
Ne yapıyor lan bu?
<laughs> Canım dayım, sen şimdi bu arsayı satıyorsun değil mi?
Satıyorum da demin almıyordun, hayırdır?
Ya dayıcım, o giden tombiş benim kardeşim. Ulan bu arsayı ona kaptırır mıyım ve sen bana ver.
Sen ne üçkağıtçı bir adamsın ya. Öz kardeşini mi kandırıyorsun?
He, ticarette öz babamı bile tanımam ben dayıcım. Sen şimdi bana burayı veriyor mu?
Al git lan Allah'ın delisi. Ver parayı al git, senden mi uğraşacağım?
Tamam dayıcım, yarın sabah tapuya gideceğiz. Yarın sabah ben buradayım ama sakın kardeşime <laughs> bu muhabbeti anlatma.
Tamam ulan tamam. Sen ne deli bir adamsın ya. Ben senden korkmaya başladım.
Canım dayım benim ya.
Bana fazla yanaşma be.
<laughs> Yanaşmayacağım da.
Lan sen beni de satarsın.
Yok <laughs> satmam seni.
Vallahi senden korkuyorum.
Neyse ben şimdi gidiyorum, yarın sabah buradayım, kimse haber verme, tamam mı?
İnşallah inşallah. Tamam tamam tamam.
Hadi. Can! Bekle geliyorum ya. Bu adam üçkağıtçının teki ya. Bundan arsa marsa.